Selamlar. Gökçeada'dayız. Maratona geldik. Kolay gelsin.
Aa, merhaba.
<laughs> Kitimizi verin de biz gidelim ya.
Verelim beyefendi. Neydi sizin isim? Bakayım.
Görevli Esra Hanım. <laughs> Sakat ya, koşamıyor, o yüzden görevli. <laughs>
Sakatlama uygulamayalım.
The next morning.
Evet, günaydın. Start alanındayız. Hava fena rüzgarlı, inanılmaz. Abi bazen böyle parkurda böyle tipler de olabiliyor. Böyle deli gibi giyinmiş falan. Hani şov yapıyorlar, başka bir şey değil.
Benim gibi.
Başka bir şey değil yani. İyice deli etti kendini o kız.
Hayır, koşamıyorum diye bunların hepsi.
Koşamıyor diye böyle şeyler yapıyor işte.
Gönüllü işi çok zor. Arkadaşlar sadece çıkın koşun ama gönüllü de olun arada. Arkadaşlara yardım edin. Çünkü kimse yok.
Tam olmayın diyecekti.
Hayır yok, olmayın demiyorum. Arada bir yardımcı da olun. Çünkü gerçekten çok zor. Yardım etmek lazım. Çok insan olunca böyle hani ara ara molalarla gidip verilebiliyorsunuz. Çok rahat olur o zaman. Diğer türlü herkesin üstünde bir kişi kalıyor. Bir işin üstüne bir iş falan filan. Şu an uyanamadım.
Gönüllü ol, gönüllü. Abone ol. Bir de kanala abone ol.
Hayır.
Takip et, abone ol.
Abone olma, abone olma.
<laughs>
<laughs>
Böyle şeyleri yapın gençler.
Arkadaşlar videolarını seyredin. Çok güzel videoları var.
<laughs> Ha?
Orada ben de varım. Lütfen seyredin. <laughs>
Hazırız.
Arkadaşlar sağlıkla başlayıp sağlıkla bitirin.
Başlıyoruz. Hop.
Gökçeada'da ilk kez
Hadi başarılar gençler. Çıkıyoruz.
ve iş.
Hadi çıkıyoruz. Go. Hop gençler. beş kilometre bitti. Rahat geçti çünkü yavaş gidiyoruz. Ömer Bey'le. Ömer abi taktikleri ChatGPT'den aldı. Beslenmeden koşuya kadar ne yapacağımızı söyledi ChatGPT bize.
Yapay zeka diye bir şey var.
Yapay zekanın emirlerinden yararlanıyoruz. Yani yavaş git dediler kendileri. Biz de ona uyuyoruz. Öyle. Bakalım kaç dakika oldu. Yarım saat. beş kilometre yarım saat. Böyle devam. X C P'den sonra biraz arttırmaya başlayacağız. Böyle verimli kullanmaya çalışıyoruz. İlk defa otuz koşuyorum ben. Bu adam koşuyor ama aslında iyileştirmeye çalışıyor işte zamanlarını. Böyle. Bakalım devamında neler yaşayacağız. Sürünerek bitiriyormuşuz değil mi abi? ChatGPT'ye uyduk, burnumuz. <laughs> Haydi devam. Adam ışınlanmayı bulmuş. <laughs> Kaçtayız? Yedi buçuk. Yedi buçuktayız gençler. Devam. Gayet iyi geldik bence. Yavaş yavaş ağır ağır. Böyle tam şuradan çıktık abi. Asfalttayız bir süre sonra yine içeri gireceğiz patikaya. Halil karşıladı bizi. Haydi devam. Gençler parkur çok güzel. Ha. Harika manzaralar var. Vallahi burada Gökçeada'nın kendine ait barajı. Bayağı havalimanı falan. Ben bilmiyordum, ilk defa geliyorum. Bayağı büyük aslında Gökçeada. Böyle manzara eşliğinde koşmaya devam. X C P'ye geldik.
Bizi güzel karşıladılar. Selamlar. Abi ben çıktım. Kolay gelsin. Hadi çıktık. Biraz soda içtim. Biraz sonra da bir ikinci C P'ye gelmeden bir jel alırım. İdare ederiz be abi. Sürünüyoruz be. Şurada sürünüyoruz. Kaç oldu? on kilometre. İyi, az kaldı. Son yirmi üç. Haydi devam. Şu çıktığımız yere bak abi Allah aşkına. Bak eğime bak bak. Huu. Ve daha sıkıntıları varmış ilerleyen kilometrelerde. Arkası da öyle. İlk C P'yi geçtik bir yedi yüz metre sonra, sekiz yüz metre sonra başladı bu. Of, bitmiyor. Bak. Eğime bak Allah aşkına. Ya bittik ya. Daha on ikinci kilometre. Bayağı böyle devam edeceğiz gibi duruyor. Of, bitmiyor. Bak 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 manzaraya bak bak. Bak manzaralara bak. <laughs> Doğa harika gençler. Tablo gibi yemin ediyorum ha. Gökçeada mükemmel. Manzaralar eşliğinde yürümeye devam. Yürüyoruz. Çünkü bitmedi bu yokuş. Lanet olsun. Çok güzel ama parkur. Manzaralar, doğa çok güzel yani. Oğlum çok değişik yerlerden gidiyoruz ya. Bayağı zor. İkinci C P'den sonra iki mi oldu, üç mü oldu tam hatırlamıyorum. İşte az önceki C P'den sonra bir diklik çıkacaksınız dedi ama bayağı zor bu taraf. Bakayım. on sekiz buçuktayız. Kilometre olarak iki saat yirmi iki dakika. Yani parkur zor. Özellikle tam ortadaki kısım. Yani kaç diyeyim? İşte onuncu kilometreden sonra başlıyor herhalde zor kısımlar. Ama bayağı iptal oldu. Enerjimi iyi kullanmaya çalışıyorum ama yok yani bana özel bir şey değil bu arada, herkese. Bayağı sıkıntı. Haydi devam. Yukarıya çıktıkça manzara böyle. Konuşmam da böyle. Nefes nefese kaldım. Hala çıkıyorum. İki buçuk saat oldu. Hemen hemen on dokuzuncu kilometre. Çıkmaya devam. Millet ileride keçi gibi sekiyor vallahi. Ben hiç. <laughs> Dur bak aşağıya da göstereyim size.
Böyle. Böyle aşağıdan çıktık, tırmandık. Bir kilometre yaklaşık tırmanış. Öyle bir şeydi galiba. Uf, tamam. Zirvede karşılandık. Selam ver abi. Hoş bulduk. otuz on yedi.
Süpersin.
Vallahi zirvedeyiz gençler. Bak etraf böyle bak. Bak. Rüzgar fena tabii. Ben gidiyorum abi.
Tebrik ederim.
Kendine dikkat et. Hadi gidelim gençler. Çok rüzgar var, koş. Bu adam harbiden Garavel Usta gibi ışınlanmayı bulmuş arkadaş. Bu, bu normal değil. Bak ya. Bak şimdi de burada bak. Bir de bizi mi ıslatacaksın? Yapma sakın. Mikrofonumuzu batırma. Hayır. Kendine dikkat et. Kolay gelsin. Gençler böyle tehlikeli noktalardan da geçiyoruz. Aşağısı uçurum yani. Doğru mu abi? Bir düşsen geçmiş olsun. Labada lubada. Buraya. Ha Sela doğru. Sela daha doğru. Böyle yerlerden de geçiyoruz. C P az kalmış. Onun hevesiyle koşuyorum şu an. Koşuyorum dediğim de bakma yani. Zıplıyorum ki size koşuyormuşum gibi görünsün. Bak. Volkan'ın çakallıkları. Ana mantara gel. Mantara gel. Böyle şeylerle karşılaşıyoruz lan yolda. Abi siyah mantarı gördün mü? Çok değişik, ilk defa görüyorum ha. Hadi. Şurada iki çevirelim ateşte. Şey değil mi? Birinci oldum falan diye. Kafayı yemiş. Gençler yollar çok sıkıntılı, tehlikeli bak. Her tarafım cızıldı. Her tarafım cızdı. İşte büyük sözü dinlemezsen. Bu adam bana dedi ki uzun çorap giymen lazım. Yok abi ya, idare ederim ben. <laughs> Şuradaki adam işi bilen adam. Buradaki enayi. <laughs> Hadi devam. Oğlum çok güzel lan. Böyle şeyleri görmek çok keyifli. Gençler. Parkurda. Vallahi güzel ortam. Bakayım. yirmi sekiz nokta yetmiş dört kilometre. Süre de üç saat kırk yedi dakika olmuş. Devam ediyorum. Bir C P daha var. Orada biraz yer içerim. Dinlenirim. Sonra yola devam. Hadi devam. Selamlar. Bakın kim karşıladı. Hem startta hem buralarda.
Her yerdeyim.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, gel.
Karpuz yiyip gidelim. Kolaylıklar diliyorum size. Hadi gidelim. Gençler otuz bitti. Bu şimdiye kadarki en uzun mesafem. üç saat elli sekiz dakika. Son üç kilometre. Belki dört buçuk saatte falan bitireceğim gibi duruyor şu an. Bakalım bitirince yine açarım. Hadi devam.
Bak bizi kim karşılıyor bak. Emin bizi karşılıyor.
Eyvallah, kolay gelsin. Takdim edeyim mi?
Ne haber?
Eyvallah, sağ ol. Nasılsın?
İyilik, sen nasılsın?
Nasıl geçti?
Yorucu. Nereden?
Sağdan aşağıya.
Bravo Sinem, bravo. Harikasın kız, harikasın.
Kayıp mı oldun sen?
Sağ ol sana da.
Vallahi bir yudum aldım ha.
Tamamdır.
Buradan devam mı?
Gel, gel. Hala yok.
Oğlum onu niye?
Hala yokuş. O farklı.
Nasıl farklı?
Şöyle.
Abi ilk önce çıkıyorsun sonra iniyorsun.
Deme.
Torpil mi diyorlar, ne diyorlar?
Ya abi bize de yapsan ondan ya. Burayı soldan mı dolaşıyoruz? Ulan kız kayboldu zannettim ben daha. Meğer dolaştırıyormuş Faruk hocam bizi. Hocam bu nasıl parkur ya? Evet gençler, son düzlük. Evet son düzlük. Sizinle beraber gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Teşekkürler. Adam buraya da yetişti be. Elbey buraya da yetişmiş. Evet, Elbey eşliğinde. Yemin ediyorum havamdan geçilmiyor ha.
Evet, işte yol boyunca kendini de çeke çeke geldi. Süper, artık finişe son elli metre.
<laughs>
Yüzündeki gülümsemeye bakar mısınız? Nasıl da güzel gülüyor. Finişe doğru gelirken kayıtla.
Ben de seni çekiyorum, haberin olsun.
Harika!
Bitti vallahi bitti.
Evet. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Evet, işte bir kadın sporcumuz daha finişe doğru geliyor. Harikasın, süper. Hemen arkasından bir kırk otuz üç K sporcumuz daha işte finişe geliyor.
Vallahi bitirdik. Bitirdim. Gençler, taktik şuymuş. Ben hep yanlış yapıyordum. Hep enerjim bitiyordu benim finişte. Ee, olay aslında şey, enerjim bitmeden abi yenilemekmiş. Ömer abi sağ olsun bu taktiği verdi bize. Yani şey diyor aslında. Ee, ben normalde işte karbonhidratı az alırdım. Dedi ki hayır öyle değil. Yarım saatte bir, kırk dakikada bir takviye etmen lazım. Takviye ettim. O sayede daha rahat geçti, kolay geçti. Enerjim hala yerinde. Normalde bitirince ben ölüp bitiyordum. Öyle. Parkuru anlatayım biraz. O da parkur çok güzel. Yani manzaralar falan çok iyi. Zor tabii, kolay değil. Ee, ama keyifli. O uzun çorap olayını unutmamak lazım. Her yerim çizildi, her yerim çizildi. Bacaklar falan. Aha bizim tayfa buradaymış. Bizim tayfa buradaymış. Gençler. Abi teşekkürler.
Çok iyi gelmişsin.
Vallahi iyi geldim hakikaten ha. Ben de şaşkınım.
Çok iyi gelmişsin. Vallahi bak ben şimdi hani böyle bir şey yok. Daha derece şeylerle geliyor yani. Süpersin Volkan'ım.
Ya ben tam sonu dönerken Sinem iniyordu. Dedim Volkan iyi geldin hakikaten.
Demek ki sen demek ki yer yer değişiyor yani.
Kalenin orayı. Ben... <laughs> Tabii parkura göre değişiyor abi.
Parkura göre değiştiriyorsun.
Aynen. Gidelim üstümüzü başımızı değiştirelim.
Güzellik burada sona eriyor. Tebrik ediyoruz.
Sonra kapatırız. Gençler, evet koşudan sonra sosyalleşme. Böyle geceyi kapatırız. Videoyu da burada kapatayım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Haydi bay bay.